İkinci yemeğimiz ise yine Tayland'da çok yenen Tayland usulü baharatlı kızarmış et salatası. Bunun içinde önce kişniş, sarımsak ve küçük o zehir biberler vardır ya, onlar önce ezildikten sonra bıçağın arkasıyla sonra küçük küçük parçalara bölünüp bir kaba alınacak. Bunun için üstüne bir miktar balık sosu, bir miktar kahverengi şeker, bir miktar limon suyu ve oyster sos konup iyice karıştırılacak. Sonra başka bir tavada iyice dövülmüş olan et alt üst edilerek yağsız kızartılacak. Sonra ince şeritler halinde dilimlenecek. Dilimlenen et daha önceden hazırlanmış sosun içine konacak. Bir güzel karıştırılacak. Bunun üstüne ince kıyılmış domates, kuru soğan ve salatalık ilave edilecek ve size müthiş bir salata gelecek.